Başla.
Projemiz biber hasadını daha hızlı, verimli ve ekonomik hale getirmeyi amaçlamaktadır. Projemizin temel hedefleri şunlardır. Hassas hasat. Biberleri olgunluk derecesine göre seçerek hem bitkiye hem de meyveye zarar vermeden toplamak, manuel hasada göre daha az ürün kaybı sağlamaktır. Verimlilik artışı. İnsan gücüne olan bağımlılığı azaltarak hasat süresini kısaltmak ve üretim kapasitesini artırmak, hasat süresinde %50'ye varan azalma sağlamaktır. Maliyet optimizasyonu. İşçilik ve zaman kaybını en aza indirerek tarımsal üretim maliyetlerini düşürmek ve üreticilere ekonomik avantaj sağlamak. İş gücü maliyetlerinde asgari %50 tasarruf sağlamak. Peki bu sistemi nasıl hayata geçiriyoruz? Projemiz görüntü işleme ve yapay zeka teknolojilerini kullanarak çalışmaktadır. Kameralar ve sensörler yardımıyla biberlerin konumu ve olgunluk seviyesini analiz edilir. Derin öğrenme modelleri ile olgun biberler yeşil ve olgunlaşmamış biberlerden ayrılır. Lidar sensörleri sayesinde biberlerin bitki içindeki konumu belirlenir. Robotik kol belirlenen koordinatları kullanarak biberi bitkiye zarar vermeden hassas bir şekilde toplar. Yumuşak uçlu kavrayıcılar sayesinde biberler ezilmeden toplanır.
Robot kol model çalışmamız devam etmektedir. Projemizin avantajları yüksek doğrulukta olgun biber tespiti %90 ve üzeri, hassas 3D konum belirleme ile robotun hatasız toplama yapabilmesi, hasat süresinde azalma ve iş gücü maliyetlerinde düşüş, verimlilik ve kalitede artış.
Başla.
Tarımda sürdürülebilirliğe katkı. Bu proje tarımda dijital dönüşümü hızlandırarak otomasyonun yaygınlaşmasını sağlayacak ve tarım sektörünün geleceğine önemli katkılar sunacaktır. Akıllı tarımın geleceğine katkı sağlayarak otomasyon destekli verimli hasat çözümleri sunmayı hedefliyoruz. İlginiz için teşekkür ederiz.